Paylaşım Canavarı e, oyunlaştırmayla paylaşım davranışını daha eğlenceli hale getirecek bir araç. Ee, biz buna eşya kütüphanesini geliştirirken ihtiyaç duyduğumuzu fark ettik ve Things'i duyduğumuzda, e, bu hackathon'u duyduğumuzda dedik ki sadece eşya kütüphanesi için değil, e, Zumbara, Yol Yola, belki yurt dışındaki paylaşım platformları dahil olmak üzere ortak kullanabileceğimiz bir araç geliştirelim. Paylaşım Canavarı böyle doğdu. E, neden canavar derseniz de e, bizim kullanıcılara sorduğumuz bir soru vardı. İşte, yarın öbür gün ejderhan olsa adını ne koyardın diye. Ee, ona çok eğlenceli cevaplar alınca biraz daha böyle ejderhadan, tek boynuzlulardan, canavarlardan devam etmek istedik. Şimdi gerçek oldu. Bir herhangi bir paylaşım platformunda e, kullanıcı ilk nerede karşılaşacak bu araçla? Ondan sonra geldiğinde ne görecek? E, hangileri her da zaman olan oyunlar olacak? Hangileri e, paylaşımla beraber gelişecek? E, biraz bunları detaylandırdık. Yani kullanıcı yolculuğunu burada detaylandırdık. Wireframe'leri çıkardık. E, sonra dün işte cumartesi günü e, kodlamaya başladık. Tasarıma da ufaktan başladık. E, şimdi bugün saat beşte ufak bir demomuz olacak. E, onunla ufak bir giriş yapıyor olacağız. E, ama asıl iş ondan sonra başlıyor. Tekrardan <laughs> gördük hackathon'da. Ee, biraz heyecanlıyız çünkü hani böyle hayale başlamak bayağı heyecan yaratıyor. Ee, aynı zamanda desteğe ihtiyacımız olduğunu da fark ettik. Ee, ekibimiz, yani şu an var olan ekip bir kısmını karşılıyor bunu tamamlamaya ama e, büyük ihtimalle başka gönüllüler de aramıza katılacak gibi duruyor. Böyle heyecanlıyız yani. <laughs>